Abiyeci kızlarım, evet sizin için Gloria elbisemizle geldim. Kırmızısı bitti. Şu an mavisi ve yeşili stoklarımızda. Hemen şöyle bir yakından detaylarına bakalım. Ürünümüz askılı, scuba kumaştır. Yere kadar omuzdan itibaren yüz elli iki santimdir. Üst kısmımız komple taştır. Ön kısmı tabi. Arkası bu şekilde gelmektedir. Ürünümüzün small, medium ve large bedenleri bulunmaktadır. Kalıplarımız inanılmaz rahat. Benim üzerimdeki small bedendir. Full likralı üründür. Large bedenimiz söylüyorum kırk kırk iki giyen bayanlarıma uygundur. Fakat bu şekilde verev gelen bir yırtmaç detayımız olduğu için kalça bölgesi geniş bayanlarım lütfen tercih etmesinler. Ya da bir beden büyük alsınlar. Neden? Çünkü kalça büyüdükçe bu yırtmaç böyle öne doğru açılma yapıyor. Dolayısıyla her zaman ya kendi bedeninizi alın, kalçanızı genişse bir beden büyük alıp buralardan daralttırabilirsiniz. Fiyatımıza gelecek olursak fiyatımız da dört yüz altmış dokuz T L, bir sweatshirt fiyatından daha ucuzdur arkadaşlar. Çok şık, çok güzel bu tip e, gümüş renkli ayakkabılarla, taşlı ayakkabılarla, turuncularla, yeşillerle, morlarla inanılmaz derecede kombinlenebilen güzel bir renktir. Zaten Abiye'nin bu sene yeni sezon renklerinden bir tanesi de yeşildir. Small, medium, large bedenleriyle fiyatımız dört yüz altmış dokuz T L'dir. Satın almanız için hemen linkinizi bırakıyorum buraya.